Hadi yarım saat kaldı maça, çocuklar bekliyor. Ali nerede?
Osman, Ali dün trafik kazası geçirdi, felç oldu.
Felç mi oldu? Nerede Ali? Bu ne hal abi? Yarım saat kaldı maça.
Kanka ne diyorsun, görmüyor musun halimi ya?
Ali kanka defansta durursun ya. Gözünü seveyim bak, çok önemli maç yani. Felç oldum falan nasıl açıklayacağım çocuklara?
Abi nasıl dikileyim? Felçim diyorum, görmüyor musun Allah'ını seversen ya.
Tamam kaleye geçersin o zaman, hadi kalk.
Oğlum nasıl kaleye geçeyim? Nasıl durayım ayakta? Gözünü seveyim ya.
Şöyle mi yapsak acaba? Dur bir bırak Şöyle yapalım.
Osman ne yapıyorsun?
Ah Osman ne yapıyorsun Osman?
Abi en azından öldü derdik. Felç çok basit bir bahane kaldı şu anda yani. Yarım saat var maçı kanka.
Osman gider misin? Felçim felç.
Kanka gelmeyeceksin o zaman halı saha parasını ver yani. Olmaz ki böyle ya.
Yeter Osman ya. Al. Al şu paraları. Al git halı saha mı veriyorsun? Ne zıkkıma veriyorsan ver. Rahat bırak çocuğu.
Dur yastık koyayım, ayıp oldu çocuğa ya. Gel. Gel kanka yani felç olacak zamanı buldum. Seni bir daha çağırmam ha, haberin olsun. Peki düzelmeyecek mi? Hep bir felç yoksa bir dahaki haftaya oynayabilir mi?
Osman defol.
Haftaya oynayabilir misin? Felç olacak zamanı buldun kanka.
Defol.
Yarın olsaydı hiç sorun yoktu.
Defol.